Adım Yusuf İlimsever. Aslında Enerjisa'daki hikayem yaklaşık 12 sene önce başladı. Şu anda enerji üretimin ticaret faaliyetlerini yönetiyorum. Enerjisa Commodities diye enerji üretim altında kurduğumuz yeni bir markanın liderliğini üstlenmiş durumdayım. Enerjisa Üretim aslında son yaptığı stratejik değişimle 3 ana iş kolunda faaliyet gösteriyor artık. Bir tanesi elektrik üretimi, ana faaliyet iş kolumuz. İkinci ana faaliyet iş kolumuz dijital iş kolu. O da yeni geliştirdiğimiz senkron enerji servisleri altında yürüttüğümüz bir iş kolu. Üçüncü iş kolu ise enerji ticareti. İşte Enerjisa Commodities, Enerjisa Üretim ana şirketin bütün enerji ticareti faaliyetlerinden sorumlu olan organizasyonu. Altında 4 tane farklı şirket var Enerjisa Commodities'in. 2 tanesi Türkiye'de, bir tanesi Macaristan'da, bir tanesi de Hollanda'da. Temelinde 3 tane ana işe odaklanmış durumda şu anda. Bir tanesi Türkiye'deki enerji ticareti faaliyetlerimiz. Burada neler var? Toptan piyasalarda elektrik ticareti var. Toptan piyasalarda gaz ticareti var. Özellikle sanayici veya belli bir tüketim üstündeki enerji tüketen gruplara elektrik, gaz sağlama gibi bir iş kolumuz var. Bir diğeri ise yeni yeni geliştirdiğimiz işte Türkiye'deki şirketlere daha farklı ürünlerle, standardın dışında olan ürünlerle özellikle enerji şirketlerine ve müşterilere farklı çözümler ürettiğimiz origination dediğimiz bir alan var. Farklı şirketlerin elektriğin, mesela rüzgar santrallerinin enerji üretimini, enerji ticaretini komple üstlenmek, hidrosantrallerin enerji ticaretini komple üstlenmek gibi. Bu Türkiye'de yaptığımız işler. Önce Güneydoğu Avrupa'da başlayıp şu an yavaş yavaş Batı Avrupa'ya da yayıldığımız elektrik ve gaz ticareti yaptığımız bir alan var Avrupa'da. İkinci ana kolumuz bu. Üçüncü ana iş kolumuz çevresel ürünler ticareti. Bu bizim hem lokalde hem de globalde yaptığımız bir iş. Sadece Avrupa ile sınırlandığımız bir iş değil. Enerjisa Commodities aslında Türkiye enerji ticareti, Avrupa enerji ticareti ve çevresel ürünler ticareti alanında üçe ayrılmış bir organizasyon şu anda. Şunu bence herkesin bilmesi lazım. Eğer değişmiyorsan ilerleme şansın yok. Enerji üretiminde ne değişiyor diyorsan bence her gün bir şey değişiyor. Çünkü her gün burada bir şey değişmek zorunda. Mevcut statüko bizi bir yere götürmez. Değişime öncü insanlara ihtiyaç var. Değişime öncü insan demek de zaten lider özellikle insana ihtiyaç var demektir. Son 2 senelik gözle görülür değişim aslında son 6-7 yıllık sürekli değişimin sonucunun kağıda dökülmüş hali. Değiştiriyoruz. Neye değiştiriyoruz? İşte her gün ticaret stratejilerimizi değiştiriyoruz. Her saat değiştiriyoruz. Zaten benim yaptığım iş özelinde aşırı değişken bir dünyayla karşı karşıyayız. Oradaki gelişmelere göre her an bir şeyleri değiştiriyoruz. Genel stratejilerimize sürekli bakıyoruz. Hem lokalde hem de küreselde uyumluluğuna bakıyoruz ve güncel değişmelere göre sürekli değiştiriyoruz.